Geçtiğimiz haftalarda yapılan Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Aralık ayı ilk toplantısı gerginliklere sahne olmuştu. Mamak Belediye Başkanı Murat Köse'nin önergesi süre dahilinde verilmediği için reddedildi. Murat Köse reddedilen önergeyi ısrarla okumaya çalışmıştı. Bunun üzerine Mansur Yavaş tarafından Köse'nin mikrofonu kapatıldı. AK Partili üyeler masalara vurarak Yavaş'ı protesto ederlerken Mansur Yavaş kürsüden "Masaya çıkıp tepinin isterseniz" şeklinde bir karşılık verdi. Melih Gökçek döneminde üç katrilyonluk yolsuzluk yapıldığını söyleyen Yavaş'a Murat Köse'nin cevabı şu şekilde olmuştu. "Bana göre efsane bir adamdır. Usulsüz dediğiniz adam zor yetişiyor." Yaşanan bu krizden sonra AK Parti Mamak Teşkilatı'nın Atatürk portresini Türk bayrağından ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın portresinden daha aşağı çektiği ortaya çıktı. Bu öncesi, bu da sonrası. Atatürk portresinin aşağı çekilmesinden sonra sosyal medyadan da tepkiler geldi.